Tok atlayamadım. Ne oluyor lan? Abu. Sizi, sizi okyanusların en büyük yırtıcısıyla tanıştırayım. Abu. Bruce adındaki bu büyük beyaz köpek balığı, gözleri dönmüş bir şekilde etrafındaki insanları uzaktan sinsice izliyordu onları gördüğü her fırsatta büyük bir intikam duygusuyla saldırmaya hazırdı. Kama susamış bu seri katil, bu yüzen dev köp öğütücüsünün doymak bilmez bir iştahı var. Daha geçen gün suya dalmış masum bir dalgıcı ısırmak için tüm gücüyle saldırmış ve bulunduğu kafesin içine girmeye çalışmıştı aklında başarılı olamayınca günler boyunca o, o teknenin etrafında ya. pusu ya. kurmuş ya. ve bu kadar saldırganlığa da ne gerek var ya bu ne, neymiş yani bu anladın mı ya denizin Nihayet yakaladığı yani. ilk fırsatta daha teknenin var, içine var. atlamayı başarmıştı. Devamını anlatmak istemiyorum. Kaba, Sizlerin kaba, hayal gücüne bırakıyorum. Mı? Buna benzer pek çok Bıyım, ürkütücü, bayağı korkutucu bayağı hikayeyi bayağı daha önce bayağı duymuş bayağı olduğunuzu bayağı tahmin ettiğim için bayağı boşlukları rahatlıkla doldurabilirsiniz. Çünkü insanın korku duygusunu mıncıklamak başka diğer tüm duygularından çok daha kolay. Korkuyu yenmenin en kolay yoluysa bilmekten geçiyor. Mesela okyanuslarda yaşayan yüzlerce köpek balığının her bir... Ya bilmekten mesela ya da büyük cahillikten. Çünkü her şeyi bildiğimi düşündüğüm anda da mesela. Hani biliyor gibi düşünürsem korkmam anladın mı? Ya yani bizde mesela korku yok. Niye? Cahillik var. Mesela Barış abi haklı. Hani bilgi konusunda haklı. Ama her şeyini bildiği bir insan mesela. O kadar cahil mesela. Anladın mı? Birini tek tek yaptım. tam olarak şu anda nerede olduğunu görebileceğinizi biliyor muydunuz? Nasıl yani? Böyle bir harita var. Bu haritayı kullanarak neredeyse gerçek zamanlı olarak köpek balık... Barış abi de konuşurken birebir iletişimi kuruyormuş gibi hissediyorum hep. Yani. hareketlerini lütfen. izleyebiliyorsunuz. Örneğin Breton adlı Allah köpek balığı 15 Mayıs Allah. 2021 sabah 09.42'de Bermuda Şeytan Üçgeni olarak da bilinen sularda görülmüş. Ondan 15 dakika önce 2 metre 45 santimetre uzunluğundaki Slinger... Çıtırdır mı? O Çıtır ya, girip girip. Yo oğlum Duruyor ben duruyorum kanka. lan. Ben durdum oğlum ben dur durup oraya bak. Ne siz yazdınız ben durup baktım. Bak oraya baktım hiçbir şey oynamıyor. He var mıydı? Kemal kuzenin profil fotoğrafına baksana. Yok hacı hacı ben durdum ben. Ben durup baktım da herhalde gerizekalı çıktı bilmiyorum ben aklımda yoktu yani. ...adlı mako köpek balığı Meksika Körfezi'nin ılık sularında kapatılmış. ...altısını yapıyormuş. Ondan bir saat yapayım, önce de işte. dünyanın diğer yarım küresinde Sonra. Nepeyan adlı bir kaplan köpek balığı Büyük Okyanus'un güneydoğusundaki yeni Kaledonya sahillerinde arıza endam etmiş. Üstelik bu dişi köpek balığı tam 4 e, metre boyunda. 26 Mart tarihinden bu yana yaklaşık 1,5 aydır takip ediliyor. İzlediği rotaya dikkat ederseniz Norfolk adalarından kuzeye doğru yüzdüğünü fark edebilirsiniz. Aynen. İnsanların yaşadığı yerlere doğru gidiyor. Sahillerde dolaşan bir köpek balığı yoksa bu videonun başında sizlere tarif ettiğim burusun yeni versiyonu nepean mı olacak? Bu soruya az Aynen. sonra cevap vereceğiz ama eminim şu anda aklınızda başka bir soru işareti daha oluşmuştur. Bunları nasıl bu kadar yakından takip edebiliyorlar? Burası Nova Scotia kıyıları. Suda yüzen dev yüzgece aldırmaksızın atlayan kişi daha önce bu işi yüzlerce kez yapmış biri. Bu köpek balığını oh, no, yüzen no, no, no. bir platformla kısa süreliğine suyun dışına çıkartıp hızlıca kan ve doku örnekleri alıyorlar. Bir yandan da o üst yüzgece özel bir etiketleme sistemini yerleştiriyorlar. Spot Tag adı verilen bu cihaz GPS uydularına konum bilgisi gönderiyor. Cihazın iki tarafında bakır iletkenler bulunuyor. Suyun içindeyken kapalı bir devre haline geldiği için herhangi bir veri iletimi yapmıyor. Köpek balığı suyun üstüne çıkınca devre bozulduğu için cihaz da uyanıyor Bak. ve bulunduğu yerin konum bilgisini uydulara pingliyor. Bu şekilde 5 yıldan uzun bir süre çalışabiliyor ve araştırmacıların köpek balığının davranışları hakkında ayrıntılı bilgiler elde edebilmesini sağlıyor. Yeni nesil etiketleme cihazları ise suyun altındaki ışık miktarı, sıcaklık, derinlik gibi başka bazı bilgileri de toplayıp depoladıktan sonra belli aralıklarla uydulara gönderebilecek şekilde tasarlanmış. Bu bilgileri herkesin bizim bile görebiliyor olması okyanus altındaki yaşam hakkındaki farkındalığımızı arttırabilme ihtimali açısından çok değerli. Üstelik sadece onları görmüyoruz, isimlerini bile biliyoruz. Az önce nasıl etiketlendiğini gördüğümüz o köpek balığına da bir isim vermişler. Nugumi. Yerlilerin dilinde, dilinde bilge nine, nine bir anlamına bir gelen bir söz, bir söz, bir söz bir bu. Ne? 50 yaşında olduğu ve bugüne kadar yüze yakın çocuğa ve toruna sahip olduğu tahmin edildiği için böyle bir isim verilmiş. Kendisi birkaç ay boyunca sahillere yakın yüzdükten sonra 22 Şubat tarihinde birdenbire yön değiştirmiş. 3 aydır Atlantik Okyanusu'nun derinliklerine doğru yüzüyor. 135 günde 5570 mil yol gitmiş. Oo. Yani günde ortalama 41-42 mil Oo. mesafe kat ediyor. Özel 50 hayatta 50 kalmamış ama. Oğlum özel hayatta kalmamış. Bir de köpek balığı kendi denizinde geziyor anladın mı yani? Sahili Harbi yani. Yürü. Ne yapsın yani? Nerelere takılsın? Bir alan mı çizelim ne yapalım anlamadım ki. ...daki bir nene için işte fena sayılmayacak bir performans bu. Ama bundan çok daha ilginç başka bir saptama daha yapalım mı şimdi? Eğer hayatı boyunca günde ortalama 41 mil yüzdüyse toplamda 748.250 mil gezmiş ya demektir. Milyon Yaklaşık 1.2 milyon kilometre. Yani ya. dünyanın çevresini 30'dan fazla kez dönmüş ve hala yüzmeye devam ediyor. Hangi insan evladı? Sadece vücudunu kullanarak, yürüyerek bu kadar mesafe kat Lan, etmiştir, sanki ne bırakın su diyor, sadece... Lan su götürüyor amına kodum ya. Lan su diyor, götürüyor diye bir şey mi var oğlum? Full yüzüyor ya düşün yani. Sen yürüyebilir Lan, misin böyle yap... arkamdan rüzgar vursa? Amına asfalt hareket ediyor usta benim de öyle mesela hayvanlarında yürüyen yol var oraya çıkıyorum ben mil mi yaptım oluyor o zaman? Seni yürüyen merdivene koysal o zaman aynı zamanda da yürüsen 1 milyon 200 bin kilometre gider misin? Lan yürümüyor, bak, yürümüyor. Bu mesela abi, ben o zaman oturduğum yerde şöyle kafamı kaşıdım, o zaman yürüdüm. Onun abi da bu tıslar şey, Bir şey söyleyeceğim. Ben, bana da mesela balık el derlerdi, ben de girdim, zaman çıkmam mesela, ben de 2 kilometre yürüyorum. Doğru diyor, düşünüyorum. doğru diyor. O zaman sen de yürümüyorsun, dünya dönüyor. Ama ilerlemiyorum. Ir, Ama altın kayıyor. Zaten bak kopey, asıl birerinki diyor kopeyen balayankını o. O duruyor suda, dünya dönüyor, su havada tutuyor onu. O döndükçe yol gidiyor, anladın mı? O sadece yönünü değiştiriyor sağa sola. Yani gözümüze büyütmeyin. Hoş derim mi kaçan hayvandan ne korkarsınız amına kodum? Kemal Cahacı öyle bir kamera açmıyor. Bir şey diyeceğim. Bu köpek mi oğlum hoş diyeceğim. Kaçıyor <laughs> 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 oğlum. Antalya'da bir müdür kere gördüm. Hoş amana kodum dedim. Geçti öteye doğru. Ya siktir ki istavrit görmüşsün amına koyayım yolun içini. Dil balığı görmüş de demiş gitmiş ulan köpek bana host desen şey mi yapar ya? Köpeklar köpek var köpek balığına diyor. köpek balığına hareket sıkanınca mal gibi kalırlar bu arada ben denedim. Ben Gördüm şey, yani. Ya nerede denedin? Yazsın ya. Şeyde, şeyde, ben, ya siz nerede yaşıyorsunuz? Ben niye görmedim kardeşim, o zaman Kardeşim kardeşim olayı anlatayım mı sana? Ben <laughs> Tekirdağ Şarkı Tekirdağ Şarköy'de denize girdim. biraz ilerledim amına koyayım. Anladın mı? Baktım köpek balığı durdum amına koyayım. O da gitti ondan sonra. <laughs> Antalya'nın her tarafında da köpek balığı. Eray doğru söylüyor bak. Doğru. doğru. Eray, Kanka bu bilmiyor mi? amına koyayım. Bu bilmiyor ya. Ne bilsin amına koyayım. Havuzdan başlayan bir ürdüğü var. Senin amına koyayım yalanını sikeyim senin. Sen plastik havuza şey korluklarla giren adamsın yüzme bilmediğin için. Anam Anam diyor lan Cem. ne diyorsun oğlum ben balık adam. Ece vücudunu ya, kullanmayı yani, ya. geliştirdiğimiz lan, en olursan, gelişmiş teknoloji. Mersin'e tek geçiyordum da tuttular amına koyayım Ferit abiler. Kırmızıdan Mersin'e geçiyordum. Devam. Ile, uçaklarla bile bu kadar mesafeyi hayatı boyunca giden çok az sayıda insan vardır sadece bir haritadaki verilere bakarak onlar üzerinde derinlemesine düşünerek bu deniz canlıları hakkındaki korku duygumuzu Hayret ve şaşkınlık duygusuna dönüştürebilmeyi başardık şimdi bir de yanlış bildiklerimizi düzeltmeye çalışalım videonun başında sizlere Bruce diye bir köpek balığından Orada, niye? yanlış bildik Mesela... Şuradan şu şöyle dönse kestirme olurmuş. Buradan niye böyle dönüp buraya ya yolu kaybetmemek için mi acaba? Bir rotası var mı acaba? Arıyor oğlum işte ne var ne yok. Bir tane oradan bir ya, balık bulacak, yiyecek, geçecek. Sana ne mi? Nasıl sana Ben bunu bunu bu arada bu olayı protest ediyorum. Aynı olay. <laughs> dur dur. dur, tas, dur. <laughs> yani dur, dur. köpek balığının bir özel hayatı olamaz mı yani bu Niye bir ayrımlaştırılıyor filan? Belki orada geziyor yani. bunun şöyle ne gibi bir var oluyor? He, şöyle bak. Dedi ya yüzeye çıkınca alıyor pingi diye. Uydu. Bak burada almış, burada almış. Burayla burayı birleştirmişler. Anladın mı? Bak burada almış, burada almış. Belki de şurada yüzeye çıkmadı. Alttan yüzdü, geldi, döndü buraya geri mesela. Anladın Bu, mı? Ne olmuş biliyor musun? Benim <laughs> teorimi söyleyeyim mi? Ne? <laughs> Orada kıyıya yaklaşmış, Eray'ı görmüş. Eray durunca Allah demiş, öbür tarafa gitmiş. Orada da bir bakmış, başkası duruyor. Oradan ha, da mu geri dönmüş. Bu lan onu, bunu, Tekirdağ şey neydi? Ne diyordun? Tekirdağ Şarköy kanka <laughs> yalan mı? Bu. bu konum yalan amına koyayım. <laughs> İnanmayın böyle şeylere. <laughs> ben gördüm amına koyayım ya. Devam. Diklerimizi düzeltmeye çalışalım. Videonun başında sizlere Bruce diye bir köpek balığından söz etmiştim ya. Aslında o 1975 yılı yapımı Jaws adlı filmden bir karakterdi ve o filmin kötü adamı olarak tasvir edilen bu karakter hakkında söylediğim her bir cümle yanlıştı. Köpek balıkları insanları izlemez. Az önceki haritadan da anlayabileceğiniz gibi insanlar köpek balıklarını Doğru izler. Diye. Hatta bu izleme konusunda o kadar takıntılıdırlar, o kadar ileri giderler ki onları doğal ortamlarından çıkarıp yüzgeçlerine hayatları boyunca taşıyacakları izleme araçlarını monte etmekten bile çekinmezler. Köpek balıkları oldukça akıllı hayvanlar olmalarına rağmen intikam gibi insanlara has ve karmaşık duygulara sahip değillerdir. Ve en önemlisi kana susamamışlar. Hele insan ya da herhangi bir başka memelerin kanına çoğunlukla ilgi duymazlar ve tabii ki doymak bilmez bir iştahları da yoktur. Bazı köpek balıkları haftada sadece bir ya da belki iki kez beslenirler. Limon köpek balıkları vücut ağırlıklarının yüzde ikisinden daha az yerler. Bir köpek balığının su altındaki bir kafese yaklaştığını, orada iplere sıkışıp etrafa çarptığı veya bir kafesin ağzına takıldığı bir sahne gördüğünüzde bu köpek balığı için acı verici ve tehlikeli bir durumdur. Üstelik insanlar tarafından bilerek oluşturulmuş bir durum. Köpek balıklarını kafese daha da yaklaştırmak için yem kullanır insanlar. Bazen köpek balıklarının takip ettiği hız, yem üzerine odaklandığı için onun kafese çarpmasına neden olur. Köpek balıkları geriye doğru yüzemezler ve bu yüzden de engelden uzaklaşmak için kafalarını bir o yana bir bu yana savurmak zorunda kalırlar. Ve tabii ki teknelerin içine de atlamazlar. Suyun dışında kendilerini iyi hissetmezler. Son olarak insanları gördükleri her fırsatta onlara saldırmazlar. Eğer öyle olsaydı her gün yüzlerce saldırı haberi duyardık ama insanlar köpek balıklarına saldırır. Her yıl milyonlarca köpek balığı yüzgeçleri ya da etleri için ya da sadece zevk için avlanıyor. Evet, denizlerin en büyük yırtıcısının en büyük düşmanı belki de bu gezegenin değil tüm evrenin en hırçın varlığı olan biz insanlar. Neyse ki gelişen teknolojinin de yardımıyla artık onlar hakkında her zamankinden daha çok bilgiye sahibiz. Sadece uydularla değil, sıradan insanların kullandığı dronlarla bile daha önce hiç Orada görmediğimiz önce çok üzüldüm ya. Bak, böyle ya. manzaralarla karşılaşıyoruz. Nepeyan insanların yaşadığı yerlere doğru gidiyor de, demiştik. De, de, Sadece de, o değil de, ki de. yüz binlercesi öyle. Bak. Fakat biz bunu daha yeni yeni öğreniyoruz. <laughs> Güney Kaliforniya'da geçtiğimiz günlerde kaydedilen bu görüntülerde sörfçülerin arasında dolaşan köpek balıkları var. Geçmişte kim bilir kaç kez buna benzer durumlar oluştu. Şu anda kim bilir kaç kişi etraflarında sessizce dolaşan köpek balıklarından habersiz böyle yüzmeye devam ediyor. Sörf tahtasından düşen bu kişiyi fark etmemiş olması imkansız. Oğlum şuna baksana gerçekten bak. Harbiden bu düşecek de o bu denizin kralı bu ya. Ama o hiç ilgi göstermiyor. Benzer durumlarda meydana gelen saldırıların çoğu genç ve tecrübesiz Biraz köpek balıklarının kötü ışık koşullarında insanı kendi avlarıyla karıştırmasından kaynaklanıyor. Görüş koşulları açık olduğunda etrafı çepeçevre bak çoğu saldırılar Görüşü alamadığı için şey zannediyormuş, yemeği bilmem ne. Çevre fark. insanlarla çevrili olsa bile hareketsiz kalmayı tercih ediyor. Asıl şaşırtıcı olan Yine insanın körlüğü. Biz? Buradaki sörfçülerin hiçbiri onun farkında bile bak, değil. Bak, bak, bak. Olsaydı onlardan biri böyle üstüne doğru yüzemezdi. Sörf tahtasının üstünde ilerleyen bu kişi o anda burnunun dibini bile göremiyor olmalı. Attığı kulaç neredeyse köpek balığının kuyruğuna değiyor. Oo. Adeta Aa. onun kuyruğunu tokatlıyor. Ama o hiç oralı değil. Biz insanlar gerçekten çok garibiz. Belki de her gün bilmeden nice canlıyı tokatlayıp duruyoruz. Oysa bilsek onlardan korkarız. Ayy. Neyse ki teknolojinin de yardımıyla artık sadece köpek balıklarına değil, gezegenimizde yaşayan hemen tüm canlıları çok daha yakından izliyoruz. İzledikçe tanıyoruz. Tanıdıkça seviyoruz. Sevdikçe biliyoruz. Bilmek neden bu kadar önemli? Çünkü bilmeyen bilmediği şeyden korkar. Bilense bilgisi arttıkça korkmaktan çok saygı duyar. afladı. <laughs> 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 güzel abi, bir deneyimdi. Barış abi güzel bir deneyimdi. Buyurun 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 arkadaşlar. Valla likeladım. Kral. Ve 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 sonunda keşke. Hadi eyvallah çetimdesin.